Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz gene süper bir videoyla karşınızda. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone sayımız artsın diye elinizden geleni yapıyorsunuz. Ve teşekkür ediyorum ki gaza gelin, daha çok şey yapın. Hadi videomuzu beğenin, videomuza geçelim. Zıkkımın kökü hastalığından dolayı reisimiz, liderimiz, her şeyimiz Biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız Biz Bize Yeteriz kampanyasını başlatıyor ve millete İ B A N gönderiyor. Onar T L para yatırın diyordu. Millette para var ki yatırıyor. Tamı tamına iki milyar T L küsuratı da var, toplanıyor. C H P'li Alpay Antmen. He, ortalığı karıştıracak ya. Bu Cumhurbaşkanlığı da danışmanı mıymış, yardımcısı mıymış? Fuat Oktay'a diyor ki ola diyor bu paraların diyor akıbeti diyor ne oldu diyor. Fuat Bey'den cevap geliyor. Bilmiyoruz. <laughs> Aile ve Çalışma Bakanlığı'nı işaret ediyor. Alpay Antmen <laughs> burnu demek ki benim gibi uzun. Hemen Aile ve Çalışma Bakanlığı'na soruyor ki bu paraların diyor akıbeti diyor ne oldu? Aile ve Çalışma Bakanlığı da internet sitesini gösteriyor. Alpay Bey gidiyor siteyi inceliyor, para mara yok. Alpay Bey diyor ki milletimizin diyor parasını aldılar diyor. Bizim diyor bu parayı diyor sorgulamamız diyor namus borcumuz falan diyor. <laughs> Yahu Alpay Bey, Alpay Bey. Ula adam zaten demiş ki ula biz bize yeteriz. Biz size yeteriz dememiş ki. <laughs> Verdiniz on lira konuşuyorsunuz yüz lira. Yahu reisi kızdırmayın bak şimdi verdiğiniz o on liraları geri yatırır. <laughs> Olur mu öyle şeyler? Reisi kızdırmayın vallahi yarın çıkar der ki zorla hepiniz yüz lira yatıracaksınız, vallahi hepiniz yüz lira yatırırsınız ha. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız gençlerle sosyal medyada buluşuyor. YouTube'da canlı yayın açıyor. Tabi gelen yorumlar yüzünden canlı yayındaki yorum kısmını kapatıyor. Reisimiz burada gençlere diyor ki sosyal medyayı diyor ahlaki zemine taşıyacağız diyor. Gençler yandınız. Bundan sonra hepiniz V P N ile artık <laughs> neyse neyse <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ahlaki zemin mi? Reisim, Twitter şundan iki hafta önce Twitter'ı ahlaki zemine taşıyıp ak trolleri yedi bin üç yüz kırk tane ak trolü Twitter'dan temizlemişti. Siz de YouTube'daki yedi bin üç yüz kırk tane ak YouTube'cuyu temizlerseniz, Facebook'takileri de Instagram'dakileri de temizlerseniz çok güzel olur. Allah sizi inandırsın. Bu ak troller milletin anasına bacısına sögir. He, küfür ediyorlar reisim. Ve bunlar A K P'yi temsil ediyorlar. Tamam mı? Bunlar sizin adınızı kullanıyorlar sosyal medyada. R T E yazıyorlar, biz Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz diyorlar reisim. İnanın ben onları gördüğümde çok üzülüyorum. Ben sizi çok seviyorum. Sizi çok sevdiğim için böyle insanların sizi temsil etmesini veya sizin arkanızda olduğunu söylemesini gerçekten yadırgıyorum. Yani koskoca ülkenin cumhurbaşkanını destekleyenlere bak. Milletin anasına bacısına küfür edenler. Bunların sosyal medyadan gönderilmesi lazım. Hele ki bu ak trollerin temizlenmesi lazım reisim. İnanın bu proje etkili olacaksa ben kellemi taşın altına koymaya razıyım. Yeter ki bu proje etkili olsun. Biz reis sevenler olarak sizi destekliyoruz diyorum. Virajı dönüyor. <laughs> Yoluma bakıyorum. A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin bir önceki videomuzda ne demişti? İzlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Türkiye'de kadın kelimesinin adı yoktu. A K P ile beraber oldu demişti. Bu yanlış anlaşılmış. Sanki Türkiye'de kadın yokmuş demiş gibi anlaşılmış diyor. Aslında diyor ben diyor öyle demek istemedim. Tabii ki ülkemizde diyor kadın başbakan vardı, İçişleri Bakanı vardı diyor. Kadınlar diyor milletvekili olamıyordu diyor. He. Kadınlar diyor işte üniversitelere giremiyordu diyor. Kadınlar önemli insanların eşleri bile olamıyordu diyor. Yani siz şimdi A K P'den önce önemsiz bir kadın olduğunuz için kocanız sizinle evlenmiyordu da A K P ile beraber önemli bir kadın olup milletvekili olunca mı kocanız sizinle evlendi Özlem Hanım? He? Yani kadının amacı veya kadının yaratılış gayesi önemli insanlarla evlenmek mi? A K P'nin kadına getirmiş olduğu özgürlüklerden birisi de sizi önemli insanlarla evlendiriyoruz vaadi mi? Bu mu yani? Ha, dediğin şey üniversite sınavı mı? Evet, üniversite sınavında sıkıntı var.
Dediğin şey başörtüsü sorunu mu? Evet, başörtüsünde sorun var, sıkıntı var. Dediğin şey kadınların meclise girmemesi mi? Evet, önceden diğer partilerde kadınlara fazla yer verilmiyordu. Tamam, okey. E, A K P ile beraber diyorsun ki bize işte önem verildi, kadın sayısı arttı falan, tamam okey. Ama A K P ile beraber hani sen başörtülü bir kadınsın ya, hani o kafana takmış olduğun başörtü. Heh. A K P ile beraber başörtülü kadınlar hapse atıldı. Başörtülü kadınları başörtülü polislere tutuklattılar. A K P döneminde bunlar oldu. Ya şimdi siz kadınsınız. Doğurma özelliğiniz var. Belki çoluğunuz çocuğunuz var. Hani Allah analı babalı büyütsün. Düşünün, doğum yapıyorsunuz akşam, sabahında hapse atıyorlar kucağınızdaki bebekle, yeni doğurduğunuz bebekle. O doğumlu halinizle, artık fazla detaya giremiyorum. Düşünün, bu A K P döneminde oldu. A K P döneminde başörtülü bacılarınızın ayağının altına asit dökerek işkence yapıldı hapislerde. A K P döneminde oldu. Erkekleri saymıyorum bile. A K P döneminde oldu. Bu insanların ne suçu vardı? Özlem Hanım, he? Senin gibi A K P tarafından milletvekilliği yapılıp önemli şahsiyet haline getirilmediği için mi? Soruyorum Özlem Hanım. He? Bunun için mi bu halde oldular? A K P tarafından önemli insan haline getirilmedikleri için mi? Eziyet görmek zorunda kaldılar. Eziyeti hak ettiler. Ya Bankasya'ya para yatırmanın neresi teröristlik? He? Yarın İş Bankası'na para yatırmaya da reisimiz teröristlik dese İş Bankası'nda hesabı olanların hepsi terörist mi olacak? Soruyorum Özlem Hanım. Sizin o oturmuş olduğunuz T B M M'deki milletvekilleri var ya, heh, onların yüzde seksen beşinin Bankasya'da hesabı vardı. Yüzde seksen beşinin. Bir tanesi tutuklandı mı? Bir tanesi hapse atıldı mı? Bir tanesi işkence gördü mü? Görmedi. Bir tanesinin eşi sabahın bilmem kaçında kundaktaki bebeğiyle hapse atıldı mı? Hapishanede öldü mü? Ölmedi işte. Heh. Oradan konuşması kolay Özlem Hanım. Buyur. Buyur git. Silivri'ye bir git bakalım. Sabahın saat beşinde yola çıkıyor. on birde kocasını, karısını görmek için. İnsanlar. Dünyanın yolunu gidiyor. Suçu ne? Bankasya'ya yüz lira para yatırmış. Bankasya'dan beş milyon kredi çeken insanlar televizyonda yorumculuk yapsın. Bankasya'ya yüz lira para yatıran A K P'ye yanaşmadı diye hapislerde çürüsün. Ondan sonra da Özlem Hanım, evet, A K P'nin kadınlara getirdiği valla müthiş özellikler getirdi. Allah razı olsun. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Zıkkımın kökü hastalığından dolayı olumsuz şeyler olsa da tüm öncü göstergeler ülkemizin çok ciddi bir sıçramanın eşiğinde olduğunu gösteriyor diyor.
Sıçramak mı? Reis, nereye sıçrıyoruz? Yani şimdi bir yukarı doğru sıçrayanlar var, bir de aşağı doğru sıçrayanlar var. Hani yukarı doğru sıçrayanlar eninde sonunda aşağı düşüyor. Aşağı doğru sıçrayanlar zaten aşağı düşüyor. Yani biz nereye sıçrıyoruz? Yani ekonomi kötü. Yani Merkel'in durumu ortada, Trump'un durumu ortada. İnsanlar fabrikalarını kapatıyor, iş yerlerini kapatıyor. İşsizlik aldı başını gitti. Yani biz nereye sıçrayacağız diyor bu millet. Hani Sivaslı'nın biri zamanında demişti ya, sonra adamı dövmüşlerdi. Nereye sıçrayacağız? <laughs> Ulan arkadaş. C H P zihniyeti ne diyor? C H P zihniyeti her zaman olduğu gibi. O diyor. Reis diyor. Merkel'den diyor paraları kopardı diyor bu Suriyelilerle ilgili diyor. Daha iki gün önce diyor demişti ya, bizi kandırdılar mandırdılar. He. Bize dediler şöyle yardım yapacağız, yardım etmediler. Biz herkesi kapımızı açtık falan. Demek ki Angelina Merkel diyor he, parayı verecek diyor. O geldi, gelen paraya göre diyor reisimiz sıçrayacağız diyor. Hadi geldi para, sıçradık. E para bitince sıçramış olduk. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz. Biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Ak gençlerle sosyal medyada, YouTube ortamında görüntülü konuşmak istiyor. Gençlerin derdini dinlemek istiyor. Gençlere kulak vermek istiyor. Ey AK Parti gençliği, neyiniz var? Ne oldu size? Oylarımız düştü. Neden çalışmıyorsunuz demek istiyor. Giyiyor yeşil ceketini, o güzelim göbüşüyle oturuyor sandalyasına, bilmem kaç paralık. Geçiyor YouTube'un karşısına, canlı yayını açıyor. Aman yarabbi, açmaz olaydı. Ortalık yerle bir oluyor. YouTube hayatında hiç böyle bir mübarek görmüş mü görmemiş. Vallahi sapıtıyor. Yardıran yardırana. Reisimizin canlı yayınında troller, C H P'li troller oy mu yok yazıyor. Aman yarabbi. Aman anam, tam bir saatte dislike sayısı kırk bin. kırk bin kişi beğenmiyor. Olayın aslı ne arkadaşlar?
İki gün önce Urusya Gorbagor'un uşağı Putin bize S dört yüzün diyor ikinci sevkiyatını diyor verelim diyor. Reis diyor dur orada diyor. Dur orada ya. Ben istedim mi diyor lan. İstedim mi ben diyor. Ha. Ben istediğimde getireceksin diyor. O da tamam abi diyor. He. Bu Putin'in ağrına gidiyor. Hemen Türkiye'deki adamlarına diyor ki bu diyor canlı yayın yapacak diyor. Canlı yayına girin diyor, sabote edin diyor. Sabote edin diyor he. Onlar da ne yapıyorlar? Kolu komşuyu, eş dost, akrabayı topluyorlar. Çoğusunun YouTube hesabı daha yeni açılmış. Reisimizin YouTube'daki canlı yayınına giriyorlar. Reisimize oy yok, sana oy yok, oy alamayacaksın, oy moy yok sana diyerek baskı yapıyorlar. Yahu adamlar yüz binin üzerinde dislike atmış ya. Resmen reisimize YouTube ortamında adamlar darbe yapmış ya. Yazıktır, günahtır ya. Allah aşkına ya. Ne oldu arkadaş işte bak. Twitter, o Gorbagor'un uşağı Twitter yedi bin üç yüz tane ak trolü engelleyince, kapatınca onlar yardıma koşamıyor. Yardıma koşamayınca A K P reisimiz sosyal medyada ortada kalıyor. Bir anda C H P'liler, H D P'liler, Saadet Partililer, İYİ Partililer, Ahmet Davutoğlu'cular, Ali Babacancılar, he, hepsi birden saldırıyor. Reisimizi sosyal medyada yok etmek için ellerinden geleni yapıyor ama mübarek insan, reisimiz yok olur mu? Hemen YouTube'un yorum kısmını kapatıyor. <laughs> Lan lan, oğlum böyle şey olur mu ya? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı YouTube'a çıkar da <laughs> ne var yani? Millet sana oy yok dedi diye YouTube kısmı kapatılır mı ya? Bu nerede görülmüş bir şey? Türkiye'de görülmüş bir şey. İşin tuhaf tarafı şimdi bu sana oy moy yok yazanlara soruşturma başlatacaklarmış. Haberiniz olsun. Düşündürücü. A K P Beylikdüzü İlçe Başkanı Mücahit Birinci reisimiz, liderimiz, her şeyimiz. Biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız sosyal medyada gençlerden iki yüz binin üzerinde dislike yani beğenmeme alınca bir de gelen yorumlarda sana oy yok, oy moy yok yorumlarını alınca o gençleri Türkiye düşmanı ilan ediyor. Bu işin arkasında diyor FETÖ var diyor. FETÖ güdümlü makinalarla diyor, bot hesaplarla saldırdılar diyor. FETÖ güdümlü makina nasıl oluyor lan? He? FETÖ güdümlü bot hesap nasıl oluyor ya? Allah aşkına. Ya burası sosyal medya.
Binlerce genç sosyal medyayı kullanıyor. Bunlar genç. üç beş tane. Hani kanı kaynayan, hani Davutoğlu demişti ya işitçiler, <laughs> işitçiler için. Ya bunlar üç beş tane kanı kaynayan genç. O iki yüz binin üzerinde dislike nedir? <laughs> O rekoru da AK Parti kırdı ha. Vallahi billahi. <laughs> Ulan arkadaş ya. Böyle bir şey olur mu ya? Adamlara bak ya. Ülkenin Cumhurbaşkanı'nın, tamam mı? Gidiyorlar canlı yayınına katılıyorlar. E, dislike atıyorlar. Ya bunlar terörist ya. Mücahit Bey hepsini tutuklayalım ya. Bunlara nefes aldırmayalım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. İnsanlar işsiz, işsiz, iş yok. Mücahit Bey, herkes sizin gibi böyle şanslı değil. İl başkanı, ilçe başkanı olmuyor. Çoğusunun dayısı yok ki bir yerlere gelsin. Ne yapıyor bunlar? Asgari ücrete temah ediyorlar. İş bulalım yeter ki asgari ücret olsun diyorlar. Bakıyorlar ki ola A K P döneminde fabrikalar satılmış. İş bulmakta zorlanıyorlar. Ya adam fabrikada bant sisteminde amele olmak için sabah sekiz akşam sekiz eşek gibi çalışmak için bant sistemini bilmiyorum, biliyor musunuz? Ayaktasınız. Sürekli çalışıyorsunuz. Tuvalete gitmek istiyorsunuz, gidemiyorsunuz. Ortada gezen biri var. Boşa geçecek de gelip sizi tuvalete gönderecek. Anca öyle tuvalete gidiyorsunuz. sekiz saat on saat çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Heh. Ya bu gençler hani burada bir uyarı verdi. Öyle düşünün. A K P olarak vizyonunuzu değiştirin. Gene gençlerin oyunu alın. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa hakkınızı helal edin. En son cuma günü video atmıştık. İzlemeyen arkadaşlar bu videonun sonuna koyuyoruz. İzleyebilirsiniz. Konular çoğalınca erkenden video çekmek zorunda kaldık. Başınızı şişirdik. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.